Merhabalar arkadaşlar. Okulumuzun YouTube kanalına hoş geldiniz. Derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz geçen hafta sizinle Past Continuous Tense'i işlemiştik. Bu hafta da onun devamı olan when ve while konusunu işleyeceğiz. Ama bu konu işleyebilmemiz için öncelikle sizin Simple Past Tense ve Past Continuous Tense'i çok iyi bilmeniz gerekmektedir. Ben buraya hazırladım. Kısa kısa biraz bakalım. Hem bir tekrar etmiş olursunuz. Şimdi Simple Past Tense hangi tense'ti? Bu geçmiş zamanda. Şöyle yazalım. Geçmiş zamanda ne yapıyorduk biz? Önce öznemizi yazıyorduk. Özne farkı oluyor muydu? Olmuyordu. İstediğimiz özne yazabiliyorduk. Sonrasında varsa fiilimizin ikinci hali, eğer yoksa ed takısını ekliyorduk. Örnek yazdım bakalım. Ne diyor burada? I yani özneyi yazdık. Sonrasında fiilimiz went. Went neydi? Go'nun ikinci haliydi. I went to school yesterday. Yesterday ne demekti? Dün demekti. Ben dün okula gittim. Şimdi şöyle, eğer ki öznemiz you olsaydı bir fark olacak mıydı? Olmuyordu. He, she, it olunca oluyor muydu? Olmuyordu. Her şekilde fiilimizin ikinci hali varsa ikinci halini, yoksa ed takısını kullanıyorduk. Diğer örneğimize bakalım. Öznemiz burada ne? He. Yani o watched TV. O televizyon izledi. Watch. Watch fiilimizin ikinci hali var mı? Yok. Olmadığı için ne yaptık? Ed takısını ekledik. En sona da ismimizi yazdık. Derslerde de bahsediyorduk zaten bundan. Biliyorsunuz isim sona geliyor. Şimdi geçmiş zaman neydi? Yazdım buraya. Geçmişte bir noktada olup biten eylemler için kullanılır. Yani geçmiş zaman adı üzerinde geçti gitti, oldu bitti. Sadece olayın olduğundan bahseder. Olay oldu ama ne zaman oldu, nerede oldu bu önemli değil bizim için. Olayın olması önemli. Yaptım bitti, oldu gitti. Oldu bitti. Şimdi past continuous tense'te ise ne yapıyorduk? Önce başa öznemizi yazıyorduk. Sonrasında özneye göre was ya da were yazıyorduk. Fiilimize ing takısı ekliyorduk. Öznemiz eğer ki I, he, she, it ise ne yapıyorduk? Yardımcı fiilimiz was. Öznenin hemen yanına was'ı yazıyorduk. Sonrasında fiilimizi ing ekliyorduk. Eğer ki öznemiz you, we, they ise ne yapıyorduk yardımcı fiilimizi? Yanına yazıyorduk yine were. Yine fiilimize ing ekliyorduk. Şimdi bir tane şuraya örnek yazalım. You walk, you were walking. Sen yürüyordun. Ne oldu bu? Şimdi bu geçmiş zamanda oldu bittiydi ama past continuous tense'te yani devam eden geçmiş zamanda ve uzun uzadıya olay devam ediyordu. Sen yürüyordun. Peki burada nasıldı? You walked. Sen yürüdün. Oldu bitti. Burada devam ediyor. Yürüyordun, yürüyordun, yapıyordun. Buraya da yazdım. Eylem geçmişte başlayıp belli bir süre devam etmiş ve yine geçmişte bitmiştir.
Şimdi şu örneklere bakalım. Ne diyor burada? John talked on the phone. John telefonda konuştu. Bakın geçmiş zaman olduğu için ne yaptık? Ed takısını ekledik. Öznemizi yazdık. Sonra fiilimizin ikinci hali olmadığı için ed ekledik. John telefonda konuştu. Konuştu, bitti. Ne kadar sürdüğünü biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Bizim için de zaten önemli değil. Önemli olan konuşması, geçmişte yaşanması. Yaşandı, bitti. Diğer örneğimize bakalım. John was talking on the phone between 4 and 5 p.m. yesterday. Ne diyor burada? John, öznemizi yazdık yine. Sonrasında was'ı ekledik. Burada was'ı yazdık. Ing takımızı ekledik. John he olduğu için yanına was ekledik. Sonra fiilimiz ing takısı. John dün 4 ve 5 saatleri arasında telefonda konuşuyordu. Burada eylem geçmişte başlamış ve geçmişte devam ediyor. Bitmemiş. Konuşuyordu. Çevirisi de öyle oluyordu zaten. Konuşuyordu. Ne diyor burada? Burada eylem geçmişte başlıyor. Yani eylemimiz geçmişte başladı. 4 ile 5 arasında devam etti. Eylemin geçmişte devam etmesi burada önemlidir. Yani eylem bitmedi, devam ediyor. Konuşuyordu. Şimdi bunları hatırladıysak when ve while konusuna bir giriş yapalım. When ve while bunlar iki tane zaman zarfı. Bunları kullanabilmemiz için elimizde iki tane cümlenin olması gerekiyor. Şimdi şöyle simple past tense yani burada bahsettiğimiz geçmiş zaman ve past continuous tense buradaki devam eden geçmiş zaman kurulan cümleleri when ve while ile bağlaçlarını kullanarak birbirine bağlayabiliriz. Yani bizim bu bağlaçları kullanmamız için iki tane cümle olması lazım elimizde. Simple past tense ve past continuous tense. When ne demekmiş? When dığında, şuraya da yazalım. When dığında demek, when dığında, dığı zaman anlamına gelir. Yani olduğunda, yürüdüğünde, gittiğinde, geldiğinde gibi. Geçmişte bir olay devam ederken bu olayı kesen, yani olayımızı kesecek iki tane olay var elimizde. Biri devam edecek, bir tanesi olayımızı kesecek. Kesen için de when'i kullanıyoruz. Geçmişte bir olay devam ederken bu olayı kesen başka bir olay when bağlacıyla ve simple past tense ile yapılır. Yani anladınız inşallah. When kesiyor olayı. While ise ne demek? İken anlamına geliyor. Geçmişte meydana gelen iki olaydan devamlılık gösteren eylem while bağlacı ve past continuous tense ile yapılır. Yani ben yemek yapıyorken, yürüyorken, gidiyorken bu şekilde. Şimdi kuralımız var. Bunu ezberlemek zorundasınız. Söylüyorum. When'i yazıyoruz. When'den sonra ne yazıyoruz? Simple past tense. Yani geçmiş zaman. Ne yapıyordu? Bu olayı kesiyordu. The, the.
Burada ne yapıyoruz? While yazdıktan sonra past continuous tense. Burada da olay şöyle. Yürüyordu, gidiyordu, geliyordu. Zaten çevirimiz de bu şekildeydi. When'i yazdık. When'den sonra ne yapıyoruz? Fiilimizin ikinci hali. Çünkü geçmiş zaman. Kural bize böyle diyor. Bunu ezberliyoruz. When'den sonra simple past tense. Kural neydi? Fiilimizin ikinci hali. Sonra burada while'ı yazdık. While'dan sonra ne yapıyoruz? Was ya da were ve fiilimiz ing. Burada bahsettiğimiz kuralımız. Uzun süren eylemlerde while'ı kullanacağız. Kısa süren eylemlerde when'i. When zaten kısa olmalı çünkü kesiyor. Şimdi örnek yaptık bakalım. When, when'i yazdık. He, öznemizi yazdık. Came home. O eve geldiğinde. When he came home. O eve geldiğinde ne yaptık? When'i yazdık. Sonra simple past tense cümlemizin yanına yazdık. Diğer örneğimiz when I entered the class. Ben, öznemiz ben sınıfa girdiğimde. Ne yaptık? When I entered the class. Ben sınıfa girdiğimde. Bunlar olayı keser. Neyse ileride de bahsedeceğiz. While'ı nasıl kuruyorduk? While'ı yazdık. Öznemizi yazdık. Sonrasında öznemiz we olduğu için ne yaptık? Were. While we were watching the movie. Biz film izliyorken. Nasıl çeviriyorduk? İzliyorken. Bakın izledim değil, izliyorken. Şimdi şunu kapatıyorum. Şuraya bakın. We were watching the movie. Biz film izliyorduk. Değil mi? Bunun çevirisi böyle. Bu olunca ne oluyor? Biz film izliyorken. Çünkü iken anlamı katıyor. Buraya da bakalım. While yine başa yazdık. Sonra öznemizi yazdık. I was sleeping. Şimdi bunu kapatalım yine. Ne oldu bu? Ben uyuyordum. Değil mi? Bu böyle çevriliyor. Ben uyuyordum. Peki while ekleyince ne oldu? Ben uyuyorken. Böyle yani ken anlamı katıyor cümlemize. Şimdi şu örneğimize bakalım. I was studying lesson. Şurayı kapatın. Şimdi burada ne diyor? Ben ders çalışıyordum. Ben ders çalışıyordum. Bakın çalıştım değil. Çalışıyordum. Sonra ne yaptık? When bağlacımızı kullandık. The telephone rang. Ne diyor? Telefon çaldı. Ben ders çalışıyorken telefon çaldı. When'den sonra ne kullanıyorduk? Fiilimizin ikinci hali. Bakın burada fiilimizin ikinci hali. Öznemiz de burada. Bunu kapattığımızda ne oluyor? Telefon çaldı. Ne zaman telefon çalmış? Ben ders çalışıyorken. Bunları birbirine bağlıyoruz. Şimdi devam edelim. Kural da bize böyle diyor. Kuralımız da bize şundan bahsediyor. When'i yazıyoruz başa. When'i yazdık. When'den sonra ne gelecekmiş? Simple past tense. Yani geçmiş zaman. İlk cümlemiz when'li cümlemiz simple past tense olmak zorunda. İkinci cümlemiz ise past continuous tense ya da yine simple past tense olabilir.
Şimdi bu bize kalmış. İstediğimiz şekilde cümlemizi kurabiliyoruz. Diğer kuralımız ise while'ı yazıyoruz başa. While'dan sonra past continuous geliyor. Yani while'lı cümlemiz past continuous olmak zorunda. Neden? Çünkü devam eden geçmiş zaman. Yapıyordum, ediyordum. Sonrasında ikinci cümlemiz simple past tense ya da past continuous tense olabilir. Bunları ezberliyorsunuz. Sonra şimdi cümlelerimize bakalım. When Alex called. Şimdi şu when'i kapatalım. Ne oldu? Alex aradı. Değil mi? Bu geçmiş zaman. When Alex called. Alex aradı. Özne yazdık. Fiilimizin ikinci halini kullandık. When ne oldu? Dığında. Alex aradığında. Şimdi bağladık ilk cümlemizi. Alex aradığında. Ben ne yapıyordum? Şimdi buraya bakalım. Ben uyuyordum. I was sleeping. Ne yaptık? Öznemizi yazdık. I olduğu için yine was ekledik. Sonra ing takımız. Alex aradığında ben uyuyordum. Burada kesen olay hangisi? Alex'in araması. Yani şimdi bu kısa bir eylem değil mi? Uzun değil ama uyumak daha uzun bir eylem. Yani uyuyoruz. Uzun bir eylem. Diğer cümlemiz ise şimdi buna bakalım. While I was sleeping. Ne diyor burada? Ben uyuyorken. While'ı yazdık. Kuralda bize ne diyordu? While'lı cümle ne olmak zorunda? Past continuous. I was sleeping. Bu ne cümlesi? Past continuous cümlesi. Şimdi şunu kapattığımızda da anlayabiliriz. I was sleeping. Ben uyuyordum. Ne oldu? Ben uyuyorken. Sonra Alex aradı. Bakın bu kesti olayı. Alex aradı. Yani Alex'in araması kısa bir eylem. Aradı. Ama bu uzun bir eylem. Uyuyordum. Uzun bir eylem. Diğer örneğimize bakalım. While. Şimdi while'de kuralda bize ne diyordu? While'dan sonraki cümlemiz past continuous olacak. Ne oldu burası? Bakın past continuous. While my mom was cooking. Annem yemek yaparken ya da yemek pişirirken ne yapıyordum ben? Ben ödevimi yapıyordum. Şimdi bunların ikisi de uzun bir eylem. Bakın ne diyor? İsterseniz past continuous, isterseniz simple past tense. Burada iki cümlede de past continuous kullandı. Annem yemek pişiriyorken, my mom annem, cooking biliyorsunuz pişirmek. My mom was cooking. Annem yemek pişiriyorken, bu ken anlamı kattı iken, ben ödev yapıyordum. İkisi de uzun eylem. Burada kesen bir eylem var mı? Yok. Uzun eylem. Böyle de kurabiliyoruz. Zaten buraya yazdım. Şimdi diğer örneğimizde peki nasıl oluyor? When, başa yine when'i yazdık. Bize kuralda ne diyor? When'den sonraki cümlemiz simple past tense olacak diyor. My father entered my room. Şimdi ne yapmış? Önce bunu kapatalım öyle bakalım. Babam odaya girdi. Bakın giriyordu değil, girdi. Babam odaya girdi. Bu kısa bir eylem değil mi? Yani babası odaya girdi. Girdi ve bitti. Kısa, uzun sürmüyor. Burada ne diyor? Ben uyuyordum. Uyumak daha uzun. Yani uyuyoruz. Böyle uzun bir eylem bu. Ne oldu? Şimdi when'le bağladık cümleyi. Babam odaya girdiğinde, bu ne anlamı kattı? Dığında, diğinde.
Babam odaya girdiğinde ben uyuyordum. Uyuma eylemini kesti. Kesen hangisi? Babasının odaya girmesi. Kısa eylem uzun eylemi kesiyor. Buraya da yazdık. Babam odaya girdiğinde virgül. Buraya virgül koyuyoruz. Ben uyuyordum. Şimdi burada odaya girmesi kısa, benim uyumam uzun ve devam eden bir eylemdir. Yani şimdi benim uyumam uzun ve devam eden bir eylem olduğu için burada ne yaptık? Past continuous kullandık. My father entered my room. Babasının odaya girmesi kısa olduğu için burada da simple past tense kullandık. Şimdi bir not söylüyorum. Ne diyor burada? Past continuous tense, devam eden eylemlerde. Yani burada bahsettiğimiz gibi yemek yapıyordum, gidiyordum, geliyordum, geziyordum. Bunlar devam eden eylemlerde, simple past tense'te olup biten kısa eylemlerde kullanılır. Yani kısa eylem varsa past tense'i kullanacaksınız. Uzun eylem varsa da past continuous tense. Nasıl oluyordu yani? Was, were artı ing. Burada nasıl oluyordu simple past tense? Verb 2 ya da ed artı isim. Şimdi şu örneğimize bakalım. When, yine when'i başa yazdık. Ne diyor burada? I entered the class. Ben sınıfa girdiğimde, bakın sınıfa girmesi kısa bir eylem. Ne oluyor? Teneffüs zili bitiyor. Biz sınıfa giriyoruz, değil mi? Sınıfa girdik. Hemen bu kısa bir eylem. Öğrenciler etrafta dolaşıyordu. Bu uzun eylem değil mi? Biz derse giriyoruz, siz hala etrafta dolaşıyorsunuz. Yani yerinize oturmanız uzun sürüyor. Bu uzun bir eylem. Ne oldu? Öğrenciler etrafta dolaşıyorken ben sınıfa girdim. Anladınız mı? Yani uzun eylemde past continuous, kısa eylemde simple past tense kullanacağız. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Bu birazcık ezber gerektiren bir konu. Ezberlemeniz gerekiyor. Ödevinizi de buraya yazdım. Şimdi bu cümleleri ne yapıyorsunuz? Sınıfta yapıyorduk bunlardan. Doğrularını seçiyorsunuz. Mesela şu birinciyi beraber yapalım. Mary prepared ya da was preparing lunch when they come ya da was coming. Şimdi burada ne oluyor? Şimdi şu cümleyi bir inceleyelim. Mary burada ne? Öznemiz değil mi? Bu ne cümlesi? Şimdi önce şu when'e bakalım. Şunu kapatalım. Sondan başlayalım. Çevirilerde de biliyorsunuz sondan başlıyorduk. When. Şimdi when'den sonra kuralda bize ne diyordu? Simple past tense gelecek diyordu. O zaman simple past tense'de kuralımız neydi? Fiilimizin ikinci hali. Bakın when'den sonra öznemiz geldi. İkinci hali hangisi burada? Came. Değil mi? Bu olmaz. Çünkü bu hangi zaman? Past continuous. Burada was were ve ing kullanmış. Ne oldu? When they came. Yani onlar geldiğinde ne oldu? Dığında diğinde anlamı kattı. Onlar geldiğinde. Mary ne yapıyormuş? Öğle yemeği hazırlıyordu. O zaman hangisi olacak? Tabii ki de bu oluyor. Ne oluyor? Mary was preparing lunch when they came. Bu şekilde cümleyi çevirerek gidin. Yoksa yapamazsınız. Tek tek inceleyerek yaparsınız. Ödeviniz bunlar. Diğer ödevde bunları çeviriyorsunuz. Zaten bunları sınıfta çok yapıyoruz biliyorsunuz. Sondan başlayarak çevirirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.